Evet arkadaşlar, Köylü Bacı'nın Mutfağı adlı kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız arkadaşlar gayet iyiyim. Bugün sizlerle maydanozlu kek tarifimi vereceğim. Denemenizi tavsiye ederim. Çok güzel. Kendinize de börek niyetine de yiyebilirsiniz. Misafirlerinize de ikram edebilirsiniz. Gayet güzel bir tarif. Arkadaşlar öncelikle tarifime başlamadan önce Köylü Bacı'nın Mutfağı adlı kanalıma destek olursanız, abone olursanız, beni desteklerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Yapmış olduğum videolarımı da beğeni tuşuna basıp beğenirseniz daha çabuk ilerlememde benim fayda olur arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum ve maydanozlu kek tarifimi yapmaya başlıyorum. Öncelikle malzemelerimizi sayayım. 3 adet yumurtamız, 1 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı sıvı yağ, normal şu su bardaklarımdan arkadaşlar. 1 kase peynirimiz, 1 demet maydanozumuz, 2,5 su bardağı unumuzu koyacağız. 1 paket kabartma tozu, 1 çay kaşığı da tuz atacağız arkadaşlar. Şimdi tarifimizi yapmaya başlıyoruz. Öncelikle 3 adet yumurtamızı, yumurtalarımızı bu arada yıkadım arkadaşlar. 3 adet yumurtalarımızı kırıyoruz. 1 su bardağı yağımızı ilave ediyoruz. Mikserle bunu iyice çırpacağız arkadaşlar. Köpürene kadar çırpacağız. Evet, yeterli. Şimdi 1 su bardağı yoğurtumuzu ilave ediyoruz. Yeniden çırpacağız.
Evet, çırptık yoğurdumuzu da. Bir kase peynirimizi ilave ediyoruz. İçine bir demet maydanozumuz var. Onu da ilave ediyoruz. İsterseniz dereotu da atabilirsiniz. İsterseniz yeşil soğan ince ince kıyıp onu da ilave edebilirsiniz. Artık o da sizin damak tadınıza kalmış. Hangisini severseniz, hangisini arzu ederseniz onu koyabilirsiniz. Şimdi yeniden çırpıyoruz. Evet, iyice. Evet, şu anda iyice çırptık. 2,5 su bardağı unumuz var. Onu ilave edeceğiz. Şimdi ben bir paket kabartma tozumu araya bir ilave ediyorum. Üzerine diğer unumuzu koyacağım. Öyle daha iyi olduğunu düşünüyorum. Benim yöntemim tamamen. Şimdi şöyle güzelce arkadaşlar, unumuz dışarıya çıkmasın. Şöyle bir önce çalıştırmadan karıştıralım. Yarım su bardağı daha un ilave edeceğiz. Bu kadar yeterli. Yeniden karıştıralım.
Bu aşamada bir çay kaşığı kadar tuzumuzu ilave ediyoruz. Yalnız bu arada şunu hatırlatayım. Peyniriniz tuzluysa tuzunu hiç atmaya da bilirsiniz. Ama benim peynirim fazla tuzlu olmadığı için ben bir çay kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Siz de ona göre hareket ederseniz sevinirim. Evet, çırpalım tekrar. Birazcık zorlanıyor mikser de. Evet, şu anda kekimiz hazır. Eğer bu tarifte ununuzun şeyi de markası da önemli. Bazı unlar birazcık özlü oluyor. Onlar biraz daha koyu olabilirler. Eğer koyu olduğunuzu düşünürseniz kekinizin birazcık sıvı yağla birazcık süt, bir fincan kadar süt koyabilirsiniz. Açabilirsiniz kekinizi. Onu da yine miktarına bakarak karar verebilirsiniz. Önceden yağlamış olduğum tepsime şöyle ben sıvı yağ döktüm ama arkadaşlar sizler artık katı yağıyla da yağlayıp üzerine de birazcık un serpiştirirseniz o tepsinizin emin olun yapışmayacaktır. Şöyle. Şimdi kekimizi ilave ediyoruz. Güzelce.
Şöyle birazcık koyu olduğu için bu kekimiz şöyle kaşık yardımıyla güzelce şöyle yayalım tepsimiz üzerine. Zaten o fırında ısındıkça da kendi yayılıyor. Gayet güzel. Şimdi kendisi yayılıyor. Seven arkadaşlar bunun üzerine çörek otu da atabilirler. Susam da katabilirler. Yine onlar da arzularına kalmış. Ne arzu ederseniz onu atabilirsiniz. Kekimiz şu anda pişmeye hazır. 180 derecede önceden ısıtılmış olan fırınımıza kekimizi koyuyoruz. Pişince görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda kekimiz pişmiştir. Gayet güzel bir kek oldu. Börek tadında bir kek. Şimdi sunuma hazır hale getiriyoruz. Misafirlerinize ikram edebilirsiniz. Kahvaltılarınızda börek niyetine yapıp yiyebilirsiniz. Bunun içerisine maydanoz yerine ıspanak da koyabilirsiniz. Nasıl yemek istiyorsanız arzunuza kalmış. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ama ölçülerimiz bu işte bizim. Siz nasıl isterseniz artık. Evet. Şu anda kekimiz pişmiştir. Mis gibi. Arkadaşlar sunum tabağımıza koyuyoruz. İsterseniz çok kızartabilirsiniz, ister az kızartabilirsiniz. Buyurun. Gayet güzel, mis gibi kekimiz oldu. Börek tadında bir kek. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Köylü Bacının Mutfağı adlı kanalımda beni izlemeye devam ederseniz, bana destek verirseniz çok sevinirim. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni tuşuna da basarsanız beni bir adım daha ileri çıkarırsınız. Şimdiden bütün izleyicilerime, bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Afiyet olsun. Köylü Bacının Mutfağı adlı kanalında kalın. Hoşça kalın.